And I call back. Niggas tryna flex.
Selamlar arkadaşlar, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün Uranüs oynayacağım. Ee, rakip takımda Layla, Chou, Angela, Hayabusa ve Franco var. Early'de pickleri pek iyi değil ama late'de güzel şeyler yapabilirler. Angela faktörü var.
Teşekkürler.
Ee, bir dakika abi, nasıl gittik şimdi biz? Hmm. Ben carry'i şey zannediyordum ya. Neyse abi, ben de A D carry ile oynayayım madem. Yok yok, gitmeyeceğim. Arkadaşlar Uranüs bildiğiniz üzere güçlü bir şampiyon. Baya baya güçlü. Can yenilemesiyle olsun, verdiği damage ile olsun. Kitaptan sonra özellikle baya güçlü bir şampiyon. Biraz e, has... <laughs> Ya bir dur, bir dur, giriş yapalım, bir dur. Normalde arkadaşlar iki video çektim. Bundan daha yeni uyandım da dün çektim. Normalde bugün hastaneye git-, gideceğim için e, dün çekmiştim iki video. Onlar silinmiş yine telefondan. Böyle ara sıra siliniyor. Ben de şimdi birazdan hastaneye gideceğim. Gitmeden önce hemen bir video hızlıca çekeyim dedim. Ee, o şekilde. Burayı alalım. Ya ben A D carry ile oynayacağım. Mid'e gideceğim. Durmayacağım yani. Ben biraz bu şampiyon hantal oynamayı sevmiyorum. Ya normalde lane'e yapışıyorum. Ee, lane'i bırakmıyorum abi. Zaten kolay kolay e, ölebileceğiniz bir şampiyon değil. Hani rahat tanklarsınız. O şekilde şunu sat kanka, sen bana şunu ver ya. Ama dur. Önce şu şeyimi bitireceğim abi. Tam destek oynamayacağım. Hmm. Orada yok. Geliyorum oraya. Aga be. Kötü oldu. üç sıfır geride başladık ama toplayacağız abi. Önümde dursalar daha güzel oyunlar çeviririz de. Daha dört değilim ben de. Güzel Zes kesti onu. Arkadaşlar saf girecektim de biraz agresif oynamak için infaz girdim. Normalde saf girmeniz daha mantıklı. Bu da aklınızda bulunsun. Saf girmemin nedeni, infaz girmemin nedeni şu yani tamamen. Hmm, Layla orada. Alta bir inebiliriz aslında ama dur bakalım. Yok, hız kazandı ya. Neyse bu wave'i almayacağım ben.
Girin kanka, gir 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 gir, korkma gir. Keşke girseydiniz direkt. Neyse sıkıntı yok abi. Ben bir tur base'imi atacağım. Ardından geleceğim. Ama ve lakin takımın dikkat etmesi lazım. Hmm, şunu bitireceğim ben ya. Madem çıktım onu. A, A D Carry'nin yanındayım diye çıkmıştım onu. Normalde onu çıkmıyorum arkadaşlar. Direkt ayakkabıyla başlıyorum. Bundan dolayı öyle bir şey yaptım yani. Hmm, geliyorum oraya. Geliyorum. Oynarız. Oynarız. Gir buna. Gir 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 gir. İki tanklarım. İki. Tamam. Şimdi arkayı görmediğim için fazla durmadım. Alalım abi bu kuleyi. Abi Uranüs cidden güçlü bir şampiyon ya. Kardeş. <laughs> Kes bunu da. İnfazını atmayacaksın öyle. Ee, infaz demişim fiskeni. Güzel abi. Oraya gitmeye gerek yok gibi. Şu şey oraya çıktı ama. Güzel, onu kestiler. Hmm. Şu Angela ile biraz burada uğraşalım. Yine fiske miske atıp çekeyim değil mi ha? <laughs> Geliyorum oraya. Dur, görüş almasınlar abi benden. Geldim abi. Layla nerede Layla? Direkt Layla'ya fokus abi. Bu şekilde arkadaşlar görüyorsunuz. Bunu da keserdim ama ve lakin.
Teşekkürler.
Yani kahraman hasarı bu şekilde. Hayabusa, Hayabusa.
Harika oyun. Harika oyun. Harika oyun. Harika oyun.
<clears throat> Oyna buraya. Buraya buraya alabilir miyiz? Yok, alamayız. Yo, alırız. Daha yeni geliyorlar abi. Çok iyisin. Beni tuttu, tamam, sıkıntı yok.
Gir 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 gir. Arkadaşlar biraz agresif oynuyorum, kusura bakmayın. Hastaneye geç kaldım. Yani kalacağım yoksa. Ondan dolayı kusura bakmayın. Ee, vur buna. Vertigo. Bekle abi. Bekleyin, bekleyin. Şu an full pasifim full abi şu an. Canım gördüğünüz gibi fullden doldu. Halen dolmaya devam edecek de. Ulti basamadım da. Kritiği bitirmiş o. Kritiği bitirmiş. Kritik vurdu full. Neyse bakalım. Clint Aqua. Oynarsınız bu ara oraya. Arkadaşlar. Aynen abi, kritik bitmiş adamın. Çatır çutur vuruyor. Geliyorum. Geliyorum. Oynarız oraya. Ulan Hana şey. Yok abi, iyi damage vuruyor ya. Bir antik zırh çıkacağım. Güzel, kitabım bitti abi. Versen bana bir antik zırh ver. Hı. Pasifimi doldurabilseydim iyi olacaktı ama. Güzel ultisini aldık abi. Çek onu, süpersin. Minyon olsa girerdim oraya. Ultim vardı zaten. Ah, atamadım atamadım. Çok iyi abi. O muhtemelen base attı ya. Gitmeye gerek yok oraya. O muhtemelen base attı. Ölmem. Ölmem. Şaka maka da ölüyorduk valla. <laughs>
Harika oyun. Harika oyun.
Bekleyin abi, bekleyin. Satmayın. Güzel abi. Mister bayağı bir işlevi oldu orada. Oynayın madem. Oyna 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 oyna.
Vallahi video şey bitti bugün. İlk defa <laughs> erken bitmesini istedim. Arkadaşlar yine boş bırakmak istemedim, o yüzden dolayı. Maç biter burada muhtemelen, minyon çıkmazsa eğer. Aynen öyle. Arkadaşlar video bu şekilde. Biraz kısa oldu ama e, umarım yine de hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi biraz işim var. Ondan dolayı kısa bir video oldu. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.